Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine SkinsVIP'deyiz. Kalan dokuz yüz doksan bir doları biraz inat ettiğim için düşürmüştüm. Onu tekrar yükseltmeye çalışacağım. Video geçmeden önce açıklamada verdiğim linkten referans kodu yerine gelip buraya TosHun yazarak bir dolarlık bedava bakiye sonunda yüzde on yükleme bonus alıyorsunuz. Mesela elli dolar attınız, beş dolar, yüz dolar attınız, on dolar gibi düşünebilirsiniz. Yanında da ödeme yöntemleri mevcut. İşte kripto olur, işte ininal olur, papara olur. Onların hepsi geçerli. Kendi C S skinleriniz de dahil. Buradan hemen bir kasa savaşı oluşturayım ben. Neredeydi? Buradaydı. Ee, bizim nerede bizim kasa? Şu elli dolardan iki tane, kırk dolardan da yok. Şöyle yapsam nasıl olur? Tam iki yüz dolar oluştur. Bot iki abi büyüktür. Onu ekleyeceğiz. Hadi bakalım. Çekerim ya herhalde ilkinden. Adam çekti, harika. yirmi dolar bak, izle. Full adam çekecek. Full bot çekecek. Yine bot çekti. Yine bot çekti. Yine bot çekti. Yine bot çekti. Harika. Yok lan. Ona. <laughs> Oğlum. Bu neymiş lan böyle? Abo, ben ne yaptım hocam? Ben bunların hepsini satarım. Bak ne yapalım biliyor musun? Bunların hepsini satalım. bin dört yüz yaptık. Bununla da gelelim. Nerede bizim o kasa? Knife Mix. Knife Mix'ten bir tane, iki tane patlatayım bak. Şöyle iki tane açsam. Yani iki yüz yirmi altı. Bunu da upgrade'de ne yaparım biliyor musun? Bu ikisini seçerim. Hani sırf kar olsun, anlıyor musun? Şunu alırım. Sırf kar olsun yani üç yüz vermiştik ya, sekiz dolar kar olsun diye onu alabilecek miyiz? Aldık. Güzel. Şarampol. Benden bu kadar hocam. Ben güzel katladığımı düşünüyorum. Buradan da sellerim. Vallahi iyi oldu ya. Bota çekip bota çekiyordu. Önde var ya, şöyle löp diye bir koyduk. Güzel oldu. Açıklamada verdiğim linkten referans kodu yenileyip tekrar TosHun yazarak bir dolarlık bedava bakiye sonunda yüzde on yükleme bonus alıyorsunuz. iki yüz attınız yirmi, yüz attınız on gibi düşünebilirsiniz. Ödeme yöntemleri yanında mevcut. O zaman kendinize iyi bakın. Ben kaçtım. Bay bay.